Öğrenmek istediğiniz bir hastalık var mı peki? Bunu tam bir musluğun başı olarak düşünün. Daha kolay şekilde yapabiliyoruz. Sonra kolumuzu şöyle görüyoruz. Aynen. Epilepsi geçiren birisini gördünüz mü ya da epilepsi nedir biliyor musunuz? Atmıyoruz, üstüne başka bir bez ekliyoruz. Daha sonrasında oldu ki atar damar kanaması oldu. Peki bezi koyduk. Bez kirlendi. Atalım mı onu? Peki kesik yara oluştu. Biz kan gördüğümüzde nasıl bir ilk yardım yapıyoruz ona? Artık şekerin düşmesi.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meslek ve Sanat Eğitim Kursları tarafından Kocaeli gençliğinin sosyal ve kültürel gelişimine katkı sunması amacıyla projelendirilen Ev Becerileri ve Anne Çocuk Atölyeleri ile daha eğlenceli bir yaz geçiren kursiyerler katılım belgelerini aldı.
Öncelikle ben size şuradan çeşmelerden bahsedeyim. Evler
Siz verin direkt aynen. Tamam.
Ben Zeynep Eber Bayram, Komek Ev Becerileri Atölyesi'ne geldim. Şu korona döneminde evde kalmışken böyle dışarıya çıkmak benim için çok iyi oldu. Bu süre zarfında burada hem mutfak açısından olsun hem de dikiş açısından veya güzel konuşma hepsinde çok iyi şeyler öğrendim. Bütün öğretmenlerime ve KOME'ye teşekkür ederim. Aynı zamanda belediye başkanının böyle bir imkanda bulunduğu için ona da teşekkür ederim söylüyorum.
Adım Ecrin Ergün, Kome'ye geldim. Yani ev becerilerine geldim. Mutfak, dikiş, onları çok seviyorum. Güzel konuşma da var aralarında. Bunları geldiğim için korona sürecinde daha iyi oldu. Evden dışarı çıkmış oldum. Ve KOME'ye teşekkür ediyorum. Hocalara da teşekkür ediyorum.
İsmim Ayşe Uğurlu. Anne Çocuk Yaz Kur'an kursuna katıldık. Pandemiden sonra oğlumla böyle bir etkinlikte bulunmak bizim için çok güzeldi. Çünkü yüksek hijyenik şartlar altındaydık. Aklımda oğlumda kalmadı. Belki başka bir yere göndermiş olsaydım tek başına gitmesinden kaynaklı tedirgin olabilirdim. Ama bütün tedirginliğim yanında olduğum için olmadı. Biz çok keyif aldık. Oğlum da Kur'an-ı Kerim'le tanışma fırsatı buldu. Bütün ayetleri beraber okuduk, harfleri beraber çalıştık. Evde de çalışmamıza devam ettik.
Pandemi dolayısıyla bildiğiniz gibi maske atamadık ama bu şartlar altında da ben Kur'an'la tanışma hakkını kazandım.
Bu sayede de annemle birlikte Kur'an çalıştık.
İlknur Aygün, ben kızım Ecrin ve Esila ile birlikte yaz Kur'an kursuna katılmayı çok istedik. Kur'an öğrenelim, çocuklarımız bir faaliyete katılsınlar. Pandemi sürecinde çok zor zaman geçirdik. Bu bizim için çok iyi bir adım oldu bence. Hocamız, arkadaşlarımız, hijyenik bir ortam, güzel bir ortamdı. Her şey için ilk önce belediye başkanımız Tahir Büyükakın'a, ondan sonra Kur'an hocamız Nurhan Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Böyle imkanları bize verdikleri için en başta. Çocuklarımız için böyle faaliyetlerin devamlı olmasını, devamlı yapıldığını bilmek bizim için çok önemli. Kocaeli halkı olarak size çok çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Ecrin. Kur'an kursuna katıldım. Öğretmenimiz çok güzel, çok şeyler öğretti bize. Onun için çok teşekkür ederim. Yani, daha önce hiç bu kadar güzel bir Kur'an okumadıydım.
Burada Kur'an öğrendim. Hocama çok teşekkür ederim. Bir de Tahir amcama çok teşekkür ederim.